Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda zeytin konusunda ve zeytin aşısı konusunda bilgi vereceğim. Şu anda da zeytin aşı sezonuna girmiş bulunuyoruz. Zeytin kalem aşı olabilir, zeytin göz aşı olabilir. Bu dönemde aşı yapılabilir zeytinde. Bu ağacı göstermemin sebebine gelince, bu ağacın aşısı benim hatırladığım 30-35 yıllık ya da 40 yıla yaklaşmış bir aşıdır bu. Bakın dibinden de göstereyim. Bu altta daha önceki zeytin vardı. İyi bir çeşide aşılanmak için o kesilmişti. Bundan 35-40 yıl önce zannediyorum. Sonra diğer yukarı doğru giden aşılanmıştı o dönemde. 30-35 yıldır bu aşı burada ağaç oldu. Tabii büyüdü zaman içerisinde. Doğru düzgün gübre atılmayan, doğru düzgün ilaç atılmayan bir ağaç bu. Bizim bulunduğumuz yer Osmaniye Sumbas, rakım 250. Bu bölgede ilaç atılmamasına rağmen bu ağacın ürününde zeytin sineği, antraknoz veya halkalı leke gibi hastalıklar hiç olmuyor. Ne ürününde ne yaprağında hiçbir zararlı gelmiyor. Niçin bundan bahsediyorum? Çünkü bu Gemlik, Edremit, Ayvalık gibi zeytin türlerinde ilaç atılmazsa, hatta 10 güne 15 güne bir ilaç atılmazsa sürekli zarar geliyor. Biraz yaklaşıp yakından da gösteririz. Zararlı geldiği için de hem koruma açısından hem besleme açısından bayağı özellikle koruma açısından hem fungal hastalıklar, fungusit kullanmak zorunda kalıyoruz fungal hastalıklar için. Hem de zeytin sineği gibi, pamuklu gibi, bit gibi zararlara karşı çok koruma yapmamız gerekiyor. Ama bu ağaçta geçen yıl, önceki yıl biz hiç hiç ilaç kullanmadık. Bu çeşidin ismini bilmiyorum. Bizim bölgemizde o dönemde Tevfik Hasan diye bir aşıcımız vardı. Daha doğrusu kendisi aşıcılık yapmıyordu ama kendi bahçesini, sevdiği insanların bahçelerini aşı yapıyordu. Bu bizim arazimizde de çok zeytin ağaçları vardı. Bunların çoğunu aşılamıştı. Zaman içerisinde bir bu kaldı. Hem yaşlanıp kuruma açısından hem traktörün zarar vermesi, belki başka sebeplerden kuruyanlar oldu. Bir bu ağaç kaldı. Bakın yapraklarında hiçbir hastalık görükmüyor. Ve çok güzel bir çeşit. Şu anda az bir pamuklu bit gördüm. Çok az. Bu sene sonbaharda bir pamuklu bit zararı oldu. Bundan aşı yapmıştım. Bakın dibine. Daha önceki kesilen zeytin ağacı bu. Yapılan aşı da diğeri. Yapılan aşı halen bunun seviyesine gelmemiş. Demek ki bu zeytin ağacı yaklaşık 60-70 senelik bir ağaç.
Öyle tahmin ediyorum. Tam şeyini bilmiyorum. Ne zaman dikildiği de nasıl olduydu. Belki biz doğmadan önce çok çok önce dikilmişti. Bu çeşit arkadaşlar periyosidite göstermiyor. Yani bir yıl tutayım bir yıl tutmayayım diye bir şey göstermiyor. Onun için bize önemli. Aşısı olan zeytin ağaçlarımıza ben genelde bundan aşılamayı tercih ediyorum. Özellikle fungal hastalık ben hiç görmedim. Yalnız pamuklu bit gördük. Şimdi şu ileride gösterdiğim aşı bundan yapmış olduğum bir aşı. Bu çeşitin kaybolmasını önlemeye çalışıyorum. Bundan sonraki yapacağım aşıları genelde bu ağaçtan yapacağım. Kaleme aldım zaten. Yakından da göstereyim aşıyı. Arkadaşlar aşımız bu. Bu 2 yıllık aşı. Kabuk altı kalem aşı yapmıştık buna. Cevizdeki gibi zeytinde hızlı bir kapatma olmuyor arkadaşlar. Şimdi 2 yıllık ceviz olsa çoktan kapatmıştı. Ama zeytin bakın bu gördüklerinizin hepsi aşı. Aşı olmayanları az önce şurada kestim attım. Seyrelecekleri de seyrettim. Şuradan göstereyim. Bu kısım bakın. Aşı yapılmış kısım. Hemen hemen bu yıl değilse de gelecek yıl. Şurada iyice almış olayım. Yara kapanmış olacak. Yara kapanmadan dal eksiltmesi yapmıyoruz. Bu ağacımıza 4 kalem koymuştum. 4'ü de tuttu. Zeytinde genelde aşıyı tutturmak kolay. Kalem aşı çok randımanlı oluyor. Yani ceviz kadar zor değil, öyle söyleyeyim size. Bakın kalemin bir tanesi de şu kalınlıkta kalınlaşmış zaten. Dışa doğru bir şey yapma yok. Kabarma yok. İçe doğru kapatmış yarayı. İnşallah daha da iyi olacak. Az bir bu aşımızda da sadece pamuklu bit zararı bu sene nasılsa Eylül ayında geldi. Normalde olmuyordu. Bu sene gelmiş. Bazı ağaçlarda vardı. Zeytin ağaçlarında. Bunda görmüyordum. Bu çeşitte ama pamuklu bit gördük bunda. Ama fungal hastalıklar genelde görmüyoruz. İyi bir çeşit olduğunu düşünüyorum bunun. Çünkü mümkün olduğu kadar çoğaltmaya çalışıyoruz. En önemlisi bakın bundan sonraki şeydir zaten bahçenin çoğundaki gemlik tarzı zeytinlerimiz var. Gemlik periyosidite gösteriyor. Bir yıl tutuyor, bir yıl tutmuyor. Ama kuraklığa dayanıklılık açısından gemlik de iyi bir çeşit. Ha, gemlikten daha iyi olan bu çeşit. İsmini bilmiyoruz. Belki bir gün bir isim veririz buna. Aşçı bir yerden getirmiş. Tam bilmiyoruz çeşit nedir. Eski Atadide zeytin diye geçer bunlar. Ama çeşidin ne olduğunu, bir isim olup olmadığını bilmiyoruz. Ama bizim bu bölgede Çukurova ikliminde çok iyi randıman veriyor. Her yıl tutuyor. Yani bir yıl tutayım bir yıl tutmayayım gibi bir şey sıkıntısı yok. Kuraklığa dayanıyor. Biz zaten zeytin ağaçlarını sulamıyoruz. Sulamamamıza rağmen gemliklerde buruşmalar, kırışmalar oluyor. Özellikle Temmuz Ağustos aylarında. Ama bu çeşitte kırışma, buruşma da olmuyor. Su isteği de olmuyor. Yani Ürün iri ve etli oluyor. Güzel bir randıman alıyoruz. Edremit bizim bölgede pek randıman vermiyor. Pek tutmuyor. Belki tozlayıcı sıkıntısı yaşıyordur. Tam bilemiyorum sebebini. Gemlik'te zeytin alınabiliyor ama Gemlik'te de bir yıl tutup bir yıl tutmama sorunu var. Burada arkadaşlar ben şeyi de denedim. Sulu 5 tane suladığım Arbequine ve kroineki diktim. Yani birisi İspanyol, birisi de Yunan zeytini, bodur zeytini diktim. Küçük küçük tespih tanesi gibi oluyor. Ben çok tavsiye etmem. Belki büyük bahçelerde, ticari bahçelerde eğer zeytin biçer döveri alırsanız mantıklı olabilir. Ama işçilik açısından kendiniz toplayacaksanız işçiye topla, çok berbat bir işçiliği var. Hiç tavsiye etmem. Yağsı iyiymiş, bilmem ne iyiymiş. En azından arkadaşlar bu çeşidi zaten bulamazsınız belki ama gemlik çeşidi hem salamuralık hem yağlık olarak çok güzel bir çeşit. Gemliğe devam edin derim. Özellikle küçük bahçesi olanlar 1000 adet, 2000 adet, 10.000 adet arbequine dikeceksiniz. İyi de su barajdan suluyorsunuz. Öyle bir suyunuz var. Susuz kesinlikle arkadaşlar. Bodur zeytinler susuz olmuyor. Arbequine olsun, kroineki olsun. Bunlar susuz olmuyor. Bu konuda da bilgi vermiş olayım. Şu anda Mart'ın 11'indeyiz. Mart'ın 11'inden itibaren göz aşı, kalem aşı yapabilirsiniz. Artık zamanı geldi. Bunu 2 yıl önce yapmıştık dediğim gibi. Şeye de dönersek yani gemlik çeşidi sıcak bölgelerde randıman veriyor. Diğer çeşitlerden randıman almıyoruz. Hem kuru iklimde yani kuru şartlarda hem de sulak şartlarda arbequine ve kroineki diktim. Hemen hemen hiç sulamadığım toplam 10 tane vardı. 5'ini susuz yere diktim. 5'ini sulanan yere diktim. Domates biber diktiğimiz bölgenin ortasına diktim. Eğer domates biberi sulamadı onları da suladım. Sulu şartlarda yani 10 santim olan zeytin 1,5-2 metreye geldi. Ama susuz şartlarda olan hem randıman vermedi, gelişemedi, hem de kuruyanlar oldu. Sulananlar hiç kurumadı. Su istiyor yani. Susuz arbequine ve kroineki olmuyor. Bunu bir yere not alın. Susuz kesinlikle olmuyor. Randıman vermiyor. Verdiği üründe tespih tanesi gibi bir şey. Çok çok nadir, az daha büyük olabilir. Ama genel itibariyle normal zeytinin 4-5 katı daha küçük ürünü var. Benim hiç hoşuma gitmedi. Size de tavsiye etmem. Ve fikri olmayan arkadaşlar için bu konuda da bilgi vermiş olayım. Bizim bölgede arkadaşlar hiçbir şey yapılmasa bile mesela şu ağaçlara kolay kolay ilaç atılmaz, gübre verilmez ama bir yıl durup bir yıl, onlar da gemlik komşunun ağaçları, bir yıl durup bir yıl ürün verir. Gemlik genelde iyi randıman veriyor bu bölgede. Başka bölgeleri tabi bilemeyiz. Bu Adana ikliminde veya Akdeniz sahil şeridi ikliminde siz de benzeri sonuçları görebilirsiniz. Bu sebeple ben tavsiyem gemlik olur. Arbequine ve kroineki maceradır bana göre. Hiç o maceraya girmeye gerek yok. Amerika'yı yeniden keşfetmenize hiç gerek yok. Zaten denenmiş ve randımanı görülmüş.
Gemlik çeşidinde sıkıntısı zeytin sineği, antraknoz, halkalı leke gibi hastalıklara pek direnci yok. Ama bu çeşidin bu hastalıklara da direnci var. Ürün konusunda da pek sıkıntı olmuyor. Hatta biz gübre ve ilaç vermiyoruz. Ona rağmen ürün alabiliyoruz. Tabii bakım olacak. Belki biz buraları şöyle göstereyim. Ektiğimizdeki gübreler geliyordur ağaçlara. Onun da faydası oluyordur. Buğday ekiyoruz sonra. Ama normalde biz özellikle zeytine gübre ve ilaç kolay kolay atmıyoruz. Ona çok mesela şurada pamuklu bit sonbaharda geldi. Artık ağaçta fazla zarar fazla görürsek mecbur müdahale etmek zorunda kalırız ama sonbahar olup kışa gittiği için ben yine ilaç atmadım buna. Mecbur kalırsak, atmak zorunda olursak atarız. Onun dışında atmıyoruz. Dediğim gibi arbequine ve kroineki kurak şartlarda hiç randıman vermiyor. Gemlik diktim 3 tane 4 tane de. Gemlik yine kurumadı ve güzel gelişim gösterdi. Onun dışında zeytinle ilgili anlatacağım bu kadar arkadaşlar. Çeşit olarak bulunduğunuz bölgeye yetişen çeşitleri kontrol edebilirsiniz. Ama genel itibariyle Türkiye genelinde de çoğunlukla öyledir. Şey olmayan bölgeler saymıyorum zaten. 600 rakımdan sonra zeytin biraz zor yetişir. Yetişen çok nadir yerler vardır ama genel itibariyle söylüyorum. Yetişen bölgelerde de belki başka çeşitler randıman verebilir. Bilemiyorum. Denemeniz lazım. Bizim denemelerimiz sonucu böyle. İşte kalem aşılarımız da bunlar. Zaten birleştiği yerde hemen burası zaten kalemin aşının yapıldığı yer. Zeytinde kalem aşı oluyor. Çok da güzel oluyor gördüğünüz gibi. Hepsi tutuyor. Sadece bunları birbirine bir iple bağlayın. İlk yılda ayrılmayacak kadar birleşsin. Ondan sonra ipi çözersiniz. Yoksa rüzgar atabiliyor kalem. Kabuk altı kalem aşı da. Yarım aşı yapabilirsiniz. Göz aşı yapabilirsiniz. T göz aşı olur. Veya yongal aşı olur. Nasıl dilerseniz öyle. Zeytin genelde en randımanlı aşı tutan ağaçlardan bir tanesi. Bu aklınızda bulunsun. Kalemi koysanız neredeyse tutuyor. Öyle bir özelliği var zeytinin. Şimdi yine kalem aldım. Başka ağaca da yapacağız. Genel olarak zeytin konusundaki tecrübemiz, aşı yapma olayımızı da anlatmış olduk. Arkadaşlar bu dönem siz de aşı yapabilirsiniz. Bölgenizde yetişen hiçbir zaman büyüklerimizi küçük görmeyeceğiz. Yani bunlar yapmış, niye yapmış sorusuna da cevap arayabiliriz. İşte aha bunları zamanında babamızın yaptırdığı aşı ve aldığımız sonuç. Demek ki bu bölgenin zeytini buymuş, zamanında keşfetmişler. Biz Amerika'yı yeniden keşfetmeye çalışıyoruz. Edremit dikiyoruz olmuyor. Ayvalık dikiyoruz olmuyor. Gemlik olabiliyor. Ama Atadede zeytini bir numaralı zeytin ve hiçbir sorun yaşamadan her yıl ürün alarak devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar videomu dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Zeytin konusunda genel olarak tecrübelerimi aktarmaya çalıştım. Bu dönemde mantar hastalıklar çoğalıyor sahil şeridinde özellikle. Serin bölgeler için bir şey diyemem. Halkalı leke, antraknoz için Mart ayı itibariyle bir şey atabilirsiniz. Bir mantar ilacı atabilirsiniz.
Gülleci bulamacı atabilirsiniz. Bordo bulamacı atabilirsiniz. Daha çiçek miçek yok ağaçta. Yeni yeni olmaya başlıyor. Bakırlı ilaç olur. İşte şey olur. Gülleci bulamacı olur. Bordo bulamacı olur. Veya herhangi bir fungusit olabilir. Bir fungusit atarsanız iyi olur. Sonrasında belki bu pamuklu bit olayı sıcağı görünce de yayılmaya başlarsa bir de pamuklu bit ilacı atmakta fayda olacak gibi görülüyor. Sizler de kontrol edin. Pamuklu bit şurada var. Görebiliyorsanız. Şu bölümde pamuklu bit var. Bu çoğalmaya devam ederse hemen pamuklu bit ilacını da atmamız gerekecek. Biz dün itibariyle buraya bir bakırlı ilacı attık. Sıvı bakır attık. Bordo bulamacı atmadık ama sıvı bakır attık. İnşallah sizler de bu uygulamalarda zeytinden randıman alabilirsiniz. Daha önceki yıllarda biz çok düşük oranlarda zeytin alıyorduk. Doğru zamanda doğru uygulamalar yapınca ürün miktarımız 2'ye 3'e katladı. Biz burada amino asit, deniz yosunu, başka besleyiciler kullanıyoruz. Yapraktan besliyoruz ağacı. Sizler de bu tür uygulamalar yapabilirsiniz. Bizim topraklarımız aşırı kireçli araziler. %40'ın altında kireç yok bu bölgede genel itibariyle. Toprağın altı zaten kireç, kil tabakası. Ama zeytinde hiçbir sıkıntı olmuyor gördüğünüz gibi. Gelişim çok güzel oluyor. İnşallah ürün zamanında bu ağaçta mesela bu yıl 2 yıl doldu. 3. yıl artık ürün tutar inşallah. Ürün de çeker gösteririm. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek üzere.